Merhaba arkadaşlar. Bugünkü menümüz minik e, pizza. Hamurunu sayayım, malzemelerini sayayım ben. Bir su bardağı ılık süt, bir çay bardağı ılık su, yarım su bardağı sıvı yağ, iki tatlı kaşığı şeker, bir paket Hindistan maya veya da yaş maya, dört su bardağı un, bir tatlı kaşığı silme tuz, sosu için e, domates e, salçasıyla biber salçası, üzeri için sosis, sucuk, biber, kaşar peynir, zeytin, elinizde ne varsa. İlk başta hamuruyla uğraşacağız şimdi. Şekerini koydum. Burada sütümüz var. Sütümüzü ılıttım. Şimdi suyumuzu koyacağım. Mayamızı koyacağım. Güzelce bunları bir karıştıracağız. Şimdi sıvı yağımızı dökeceğim. Bu şekilde. Güzelce iyicene bir karıştıracağım. Şekerini koydum zaten. Güzelce iyicene bir karıştırıyoruz. Mayasını gelmesini sağlayacağız. Mayanın iyice erimesi lazım. Daha sonra da unu ve tuzunu ekleyeceğiz. Burada dört su bardağı un var. Bak letele hepsini koymuyorum. Birazını koyacağım. Burada da tuzumuz var. Tuzumuzu da koydum. Yoğuralım. dört su bardağı un var ama ne kadar alacak? Hep beraber göreceğiz. Ele yapışmayan güzelce bir hamur edeceğiz. dört su bardağı net olarak aldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi el yapışmıyor. Çok güzel yumuşacık bir hamur. Mayasının gelmesini bekleyeceğiz. Küçük küçük minik minik pizzalarımız olacak. Dilerseniz ki ben böyle uğraşmayayım derseniz tepsi kadar da açabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Bu arada hamurumuz da sıçrayıp duruyor. Misafirimiz mi gelecek? Davetsiz misafir mi gelecek? Kısmeti olan arkadaşlar buyursun gelsin. Her zaman beklerim. Bu şekilde mayası gelecek. İç harçlarımızda göz kararı sucuğumuz var. Sosis var, salam var, kaşarımız var. Dilerseniz ve değil mi? Dilerseniz de e, siz bunu sebzeli de yapabilirsiniz ama benim kızım sebzeli olarak yemediği için, yani sebze olarak ne olabilir? Domates, biber, zeytin tarzında da yapabilirsiniz. İsterseniz, isterseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Sizin tercihinize bağlı. Evet arkadaşlar, mayamız geldi. Bu şekilde mayamız geldi. Şöyle bir havasını almam lazım. Merak etmeyin, mayası gitmez. Sadece havasını almak zorundayım. Bunun hepsini bir açacağız. Merdane ile. Merdaneniz varsa. Evet arkadaşlar. Hepsi hamurun hepsini yuvarlıyoruz. Beze yapıyoruz. Merdanenizden ne çok ince ne çok kalın şeklinde bu şekilde açıyoruz. Bu şekilde su bardağımızla bu şekilde. Evet, bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok çabuk çıkıyor. Şöyle. Bunu yeniden tekrar açacağız. Bu şekilde minik minik bir pizzalarımız hamuru. Şunu bir arkadaşlar şöyle hafiften bir bastıralım. Bu şekilde.
Şimdi her zamanki gibi salçalarını süreceğim. Bu şekilde burada biber salçasıyla domates salçamız var. Bu şekilde her tarafını sürüyoruz. Arkadaşlar kaşarlarını şu şekilde koyuyoruz. Tepsiye düşmemesine özen gösterin. Kaşarlar düşerse erir. Değişik bir bunun gibi düşüyor, düşeni alıp üstüne koyabiliriz. Ve diğer malzemelerini koyalım. Şöyle arkadaşlar. Böyle. Kızım bunlara bayıldığı için şu an arkadaşlar derecesini ayarlayalım. yirmi ile otuzun arası yüz seksen derecemiz, alt üst benim fanla çalışsın. Her tarafı aynı pişirecek. Azıcık ılıyınca minik pizzalarımızı gönderiyoruz. Arkadaşlar fırınımıza giriyor.
Bir.
Kalan hamurumuz arkadaşlar. Yani bitene kadar aynı işlemi yapacağız. Aynı işlemi ne yapıyoruz? Bardağımızdan kesiyoruz. Bitene kadar, yani hamurumuz bitene kadar aynı işlemi yapacağız. Bir tepsiye attım fırına. İkinci tepsim de yaralandı. O kaç tepsi olacak? Evet arkadaşlar, pizzamız pişti. Görüntüsü bu şekil. Böyle altları çok güzel kızardılar. Ve kir kir altları çok güzel oldu. Bir tepsi de pişiyordu. Bir tepsi de pişiyor. Yani toplamda üç tepsiye yakın bir şey oldu. Videomuz buraya kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.